Hepinize merhaba ve günaydın arkadaşlar. Uf, uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Bunun nedenini daha sonra detaylı bir video çekerim bununla ilgili. Şu anda saatlerimiz sabah sekiz. Ben bir, bir saat kadar önce spora çıktım. Karnımı falan doyurdum. <clears throat> Şimdi evdeyim. Dedim ki ne yapayım ne yapayım. Vlog çekeyim. Bugün kendi halimde bir vlog çekeceğim. Şimdi biraz uzanacağım. YouTube'dan video falan izleyeceğim. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Arkadaşlar, uyumuşum. Uyuyakalmışım video izlerken. Saat bire geliyor. Hala evdeyim. Canım pek bir şey yapmak istemiyor. Öyle video izlemeye devam edeceğim. Bakalım bir şey yapacağım zaman açarım. Yine size anlatırım bir şeyler. Akşam belki bir şeyler yaparım. Bilmiyorum şimdi. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar, sonunda yataktan çıkabildim. Bir cilt bakımı yaptım, bir tıraş oldum. Sakalın yok neden tıraş oluyorsun diyenler, şuralarda tek tük çıkıyor ya. Köse olanlarda. Bir de çenede burada falan çıkar. Benim şurada da çıkıyor. Sadece burada çıkıyor. Burada çıkmıyor. Şurada birkaç çıkıyor. Hani komple sürüyorum, komple bir tıraş oluyorum. Sakal olmayan yerleri bile kesiyorum. Ki hani çıkacak olursa dengeli çıksın. Kesecek olursam da dengeli keseyim. Bu tarafta görmediğim ama sadece bu tarafta gördüğüm de olabilir. Burada da olabilir mesela. Öyle bir şey olmasın diye komple tıraş oldum. Uzun süredir cilt bakımı yapmıyordum. Cilt bakımı yaptım. Kardeşim uyumuş can sıkıntısından. Oğlum ben de şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Kitap okuyabilirim belki. Şöyle bir bakayım. Ne okusam ne okusam. Zekiler kitabı okuyabilirim. Ya da Victor Hugo Bir İdam Mahkumunun Son Gününü okuyabilirim.
Bakalım göreceğiz. Bir sigara içmeye çıkacağım şimdi. Sigara içeceğim. Sonrasında da sigara içtikten sonra karar vereceğim. Bu arada burada artık şöyle bir ayrıntı var. Odamda. Aldığım en iyi hediye. Arkadaşlar yatağa geri döndüm. Instagram'da geziyorum biraz, saat beş buçuk falan. Emir de burada. O da uyuyordu, uyandı. Çok kızgın. Niye kızgınsın böyle? Ha? Niye kızgınsın böyle?
Bir amir.
He, o, o olay. Benim hikayemden bakarsınız, sosyal medya hikayemden. Görürsünüz arkadaşlar. Yani
Yaşlı adama.
şimdi küfür edeceğim de küfür edince saldırı dolar yersek ileride para kazanmamız açılırsa sıkıntıya gireceğim. O yüzden yapmayacağım. Neyse, videoyu şimdilik tekrardan kesiyorum burada. İlerleyen saatlerde dışarı çıkacağım. Dışarı çıktığımda tekrardan açarım. Şimdilik görüşürüz.
Nereye çıkacağım?
Siz iftara gideceğiniz ya. Ben de dışarı çıkacağım.
Hmm.
Şimdilik görüşürüz. Tekrardan açarım. Evet arkadaşlar. Bizimkiler iftara gidecekmiş. Ben de akşam dışarı çıkacağım. Belki İlker'in yanına giderim. Belki Kepez'de dışarı çıkarım. Ben de akşam dışarıda yiyeceğim zaten. Bakayım. Şu yanaklarım bir geçmedi amına koyayım ya. Ne güzel geçen yaz bitmişti. Geçtiğimiz yaz. Arkadaş ilaçlardan gene ciğere vurdu. Öleceğiz yakında. Neyse ben kapatıyorum şimdi size. Sigara içmeyin dedim, öyle bir açayım dedim. Evet arkadaşlar. Yemek söyledim. Yemek gelecek, yemek yiyeceğim. Ondan sonra dışarı mı çıksam yoksa evde durup video mu çekmeye devam etsem? Evde durup video çekerim ya. Evde durup video çekerim çok büyük ihtimalle.
Çünkü canım sıkılıyor. Dışarıda da canım sıkılıyor. Çıkasım gelmiyor dışarıya. Şu aralar biraz psikolojimizin
Kalk kalk kalk.
anasını.
Kalk kalk kalk.
Hayatı buralara gak mı koyuyorum, bip mi koyuyorum, bir şeyler koyman lazım. Yani psikolojim darma duman oldu. İlaçları kullanıyorum ama yetmemeye başladı. Bakalım çözeceğiz. Şimdi ben yemeği söyledim. Yemek gelene kadar ben bir markete gideceğim. Marketten birkaç parça bir şey alacağım. Tatlı gibi. Öyle yemekten sonra yemek için dondurma falan alırım. Ya da o dondurma alayım. Milkshake. Protein shake yapalım. Protein shake yapalım. Lak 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 içelim. Okey. Tamam, ben şimdi kapatıyorum sizi. Markette açarım ürünleri alırken.
A few moments later.
Arkadaşlar yemeğim geldi. Şimdi biberleri, limonları falan hazırlayacağım. Sonra açacağım. TikTok'tan da bir canlı yayın patlatacağım yemek arası, yemek yiyene kadar. Öyle sohbet falan. Sonra tekrar yayına devam. Pardon, videoya devam. Evet arkadaşlar, şimdi ben protein shake'i yapmaya başlıyorum. Aldığımız dondurmayı çıkaralım. Bir adet yumurta. Yumurtalı yapacağız. Midesiz demeyin, güzel oluyor. Deneyin, siz de anlarsınız. Nerede bizim şimdi pış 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 ızamızın yoktu? Rondonun altı nerede bizim amına koyayım? Yok, ben şunları bulayım, yapayım. Sonra görüşürüz kankiler. Arkadaşlar yaptık protein shake'imizi. Uzun zamandır içmiyordum. Ananı sikim, çok güzel. Yumurtanın beyazı var sadece, sarısı yok. Yumurta beyazı, yumurt, e, dondurma, süt, bal, çok az pekmez, çok az bir çay kaşığı pekmez. İstiyorsanız şöyle bir kapakta vodka. Yallah. Efsane bir şey oluyor. Onu bitireyim de bir de armut kemiririz sizle. Of. İyi iyi. Bakayım. Muz da var. Ananı. Tamam. Vitaminden patlayacağız bugün. Neyse ben şunu içeyim. Hatta şimdi siz de şöyle koyayım.
Birazdan da dışarı çıkacağım. Bizim ekip geliyormuş. Of. Yumurta da hiç belli olmuyor. Güzel oluyor. Yumurtanın sadece beyazını kullanırsanız hem proteini protein almış oluyorsunuz hem de üstünde güzel bir köpük katmanı oluyor. Ben köpük katmanı ve protein için yumurta koyuyorum. Ben bir yumurta koyuyorum. Şöyle bir bardakla yapıyorum. Aşağı yukarı iki yüz milim falan bu. Normal bir su bardağı gibi. Siz isterseniz büyük shake bardaklarına yapacaksanız iki yumurtanın akını kullanabilirsiniz. Ben dolu dolu üç yemek kaşığı dondurma koyuyorum. Bu bardağın da yarısı kadar süt koyuyorum. Tam denk geliyor. Siz işte ona göre, kafanıza göre ayarlarsınız. Hmm. Sütün plastiği gelmiş. <laughs> Evet gençler. Dışarı çıktık. Çok yedim yalnız. <clears throat> Çok yemedim de. Arda arda hızlı yiyince tantuniler, milkshake, bir de armut. Yani böyle tam geldi. Yani böyle full artı full. Uf. Uf. Kart oynayacağız arkadaşlar. Kart oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, saatlerimiz on iki yirmi. Ah. Kağıt oyunu bitti, yenildik. Oyunu da açamadım. Çok kalabalıktı. Kalabalıktı, açmadım bilerek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz e, abone olup sosyal medya hesaplarımdan beni takip edin. Videoyu beğenin. Beğenmiyorsanız beğenmeyin. Neden beğenmediğinizi yoruma yazın. İstediğiniz şeyleri yazın yoruma. Falan filan. Uh. Ben şimdi eve gidiyorum. Uykum geldi ama uyuyamam büyük ihtimal. Video izleyeceğim. Hadi görüşürüz. Size iyi geceler.